İyi, senden?
İyi.
Akşam işin var mı?
Yok, niye?
Sana pasta, börek falan yapacağım. Çay da demlerim. Uyar mı?
Uymaz mı? Ne bu? Flört misillemesi mi, komşu daveti mi?
Flört daveti diyelim.
Tamam. Akşam sendeyim o zaman.
Tamam. Ben seni ararım hazır olunca ama buralarda ol, uzaklaşma. Pişince hemen sıcak sıcak yeriz.
Tamam tamam. Bugün mahalle nöbeti bende zaten.
Tamam. Yağ, peynir, yufka, yumurta. Yumurta yeter herhalde. Tamam, şimdi ne yapacağız? Yufka önce. Altını yağ, e, yağlıyoruz. Tamam, altını yağlıyoruz. Hmm. Şimdi yufka. Ay, ay, tamam, tamam. Şş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol. Evet. Tamam, tamam olur bu böyle. Şey, ne? Peynir, tamam. Ellerimle yapıyorum. Senin güzel olmama şansın yok zaten. Bu yenecek bir şey mi acaba şu an ya?
Tamam Fatma abla, önemli değil. Sonra hallederiz biz.
Peki, sağ ol evladım.
Efendim?
Şevkat. Pasta hazır. Börek de pişiyor şu anda. Bir yirmi dakikaya falan hazır olur. Sen de ona göre gel, sıcak sıcak yiyelim, tamam mı?
Tamam. O zaman ben yarım saate geliyorum.
Tamam. Bay bay.
Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Elin işte gözün önüne işte. Kaldır şunu adamın asabını bozma.
Şevkat. Mahalleye eli sopalı adamlar dadanmış.
Nasıl la?
Ha? Önüne geleni kırıp geçirmişler. Bir çete işi var burada.
Kimmiş la bu herifler?
Bilmiyorum. Polise söylemişler ama daha bir şey çıkmamış. Gittim kendi gözlerimle gördüm. Cam, çerçeve ne yap, ne yok. Her şeyi indirmişler.
Oğlum bir mahalleye durduk yere çete dadanmaz. Kesin o Bora denen bebenin işleri bunlar. Aklı sıra korkutmaya çalışıyor.
E işte çalışıyor ama başarılı da oluyor. Eğer böyle devam ederse biz bu mahallede durmayız diyenler var Şevkat.
O zaman şöyle yapak. Sen şimdi bir sokakları turla. Göre neden olursa falan hemen bize bir haber versin. Bir de biz görek şu herifleri. Bakalım nasıl geliyorlar, kaç kişi geliyorlar. Ona göre bir hazırlıklı davranak yani. Ona göre karşılayak yani herifleri.
Siz karşılayın.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Canlı yayın usta.
Nasıl canlı yayın?
Tüm sosyal medya şu anda seni izliyor. Ünlü oldun, el salla.
Aferin oğlum sana. Aferin oğlum sana. Çek hepsini ifşa et. Bunlar böyle böyle planlar yapıyormuş diye de altına yaz onu. Tamam mı? İçimizdeki İrlandalı seni.
Defolun gidin buradan. Ne işiniz var?
Lan kadın beni getirme oraya. Gir içeri. Cevap vermeyin, girin içeri. Girin içeri, canımı sıkmayın benim.
Geçsene içeri.
Kimse görmüyor lan dışarıda.
Gir lan içeri. Gel.
Ulan herifler işi iyice eğlenceye döktü be.
Oho, davul çalar gibi konteyner çalıyorlar. Oho, perküsyon mafyası bunlar. <laughs>
Çok iyiydi.
Tamam, siz herifleri biraz daha oyalayın. Biz hemen geliyoruz. Sağ olasın. Şu dükkanı kapa. Evet beyler, alarm geldi. Toplan, toplan.
Allah! Ne güzel bir gün lan bugün.
Allah! Bir kese bir sopa, bir kese bir sopa. Lan ne heyecanlı bir gün lan.
Herkes tamamsa hadi gidelim.
Defolun gidin ya bu mahalleden, Allah'ın cezaları, nereden geldiniz?
Evet arkadaşlar, artık herkes az kadroda. Miço, kavgaya girmiyorsun, kenarda dökülenleri topluyorsun. Taktik, maktik yok. Bam, bam, bam.
Lan ne oluyor lan? Şevkat! Hı, nar gibi kızarmış vallahi.
Efendim Esin?
Şevkat, börek pişti. Neredesin? Seni bekliyorum.
Esin'cim şimdi bir işim var. Biter bitmez geleceğim, tamam? Tamam, haydi bay bay.
Şevkat! Şevkat! Şevkat sen neredesin? Ne yapıyorsun? Alo! Şevkat!
Arkadaşlar tamam arkadaşlar, arkadaşlar. Tamam bir sakin. Tamam ulan. Tamam bir kişi konuşsun.
Kimsiniz lan siz? Ha? Kim gönderdi sizi?
Sorma abi, geldik işte.
Ne demek sorma lan? Oğlum bana bak. O Bora D N mi gönderdi yoksa yancısı Gürsel mi?
Abi onun gibi bir şey.
Onun gibi bir şey ha. Tamam oğlum. Nasılsa karakolda söyletirler size. Alın abi bunları karakola götürün. Hadi ablacığım siz de lütfen. Çok şey yapmayın siz de mahallede.
Yürü.
Şevkat al.
Bu ne ya? Lan telefonu da kırmışlar arkadaş ya. Oğlum kaç yıldır kullanıyordum lan ben bu telefonu. Bir yılda üç tane düğmesini zor öğrendiydim ya. Hadi şimdi işin yoksa baştan telefonu öğren ya. Senin ne işin var Allah'ını seversen Seval, ne işin var burada?
E ben de bu mahallenin kızıyım ya. Sizi öyle kavgada görünce ben de daldım işte.
Ya gözünü seveyim bir de bari şöyle söyleme ya. Hasta halin... Hasta haline geliyorum burada şey yapayım. Hadi yürü git evine Allah'ını seversen.
Hadi gel beraber yürüyelim.
Ya hadi.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Şevkat! Şevkat aç şu kapıyı, içeride olduğunu biliyorum. Açın şu kapıyı!
Ya benim eski telefon duruyor. Onu vereyim sana. Hem ben sana gösteririm, hemen öğrenirsin.
Ya gerek yok, ben bunu tamir ettiririm. Cuma halleder bunu. Bir şey yapma.
Ya yine ettirirsin Cuma'ya tamir. O sırada kullan diyorum işte.
Ya vallahi gerek yok ya.
Ya hadi iki dakika uğra. Hadi. Hadi.
Açın o kapıyı yoksa ben kırar kendim girerim. Açıyor musunuz yoksa ben kırıp kendim giriyorum. Bak son kez uyarıyorum. Siz bilirsiniz.
Esin! Hayırdır?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.